Merhaba sevgili arkadaşlar. on üç Ocak Cuma Antalya yarış yorumlarıyla sizlerle birlikteyim. Antalya'da sekiz koşulu yarış heyecanı olacak. Ben gene kısaca kendi tuttuğum ve şanslı gördüğüm safkanları sizlerle paylaşacağım. Sizler de kendi tuttuğunuz ve şanslı görmüş olduğunuz safkanları ekleyerek altılı kuponlarınızı oluşturabilirsiniz. İkinci koşu ile birlikte başlayacak olan yedili plasenin ilk ayağında şartlı beşte üç yaşlı safkan İngilizlerin bin üç yüz metre sentetik kum pistte birincilik mücadelesini izleyeceğiz. Bu koşuda yedili plase oynamayı düşünen arkadaşlarım için Vedat Abiş'le piste çıkacak olan üç numaralı North Iron isimli safkan öleceğim arkadaşlar. Günün üçüncü koşusu altılı ganyanın başlangıç ayağına geldiğimizde ise şartlı üçte dört ve yukarı İngilizlerin iki bin yüz metre sentetik kum pistte birincilik mücadelesini izleyeceğiz. Bu koşuda ilk şanslı safkanım Mahsun Turan'la piste çıkacak olan yedi numaralı Birol Bey isimli safkan olacak. Rakibhanesinde ise öncelikli safkanım Vedat Abiş'le piste çıkacak olan dört numaralı The Plucky isimli safkan olacak. Bu yarışın sürprizini ise İlker Soyat'la piste çıkacak olan üç numaralı Charlatan isimli safkan gerçekleştirebilir. Günün dördüncü koşusu altılı ganyanın ikinci ayağına geldiğimizde ise Maiden üç yaşlı İngilizlerin bin dört yüz metre sentetik kum pistte birincilik mücadelesini izleyeceğiz. Bu koşuda ilk şansı Vedat Abiş'le piste çıkacak olan on bir numaralı The Love Inlet isimli safkana vereceğim. Rakibhanesinde ise öncelikli safkanım Burak Akçay'la piste çıkacak olan bir numaralı Solid Fred isimli safkan olacak. Bu yarışın sürprizini ise Mehmet Salih Çelik'le piste çıkacak olan üç numaralı Big Boss Ali isimli safkan gerçekleştirebilir. Günün beşinci koşusu altılı ganyanın üçüncü ayağına geldiğimizde ise handikap on dörtte dört ve yukarı İngilizlerin bin iki yüz metre kum pistte birincilik mücadelesini izleyeceğiz. Bu yarışta siz yarış sever arkadaşlarıma İsmail Dinar'la piste çıkacak olan üç numaralı dokuz Ağaç isimli safkanı günün banko tercihi olarak öneriyorum arkadaşlar.
Günün altıncı koşusu altılı ganyanın dördüncü ayağına geldiğimizde ise handikap on dörtte üç yaşlı İngilizlerin bin iki yüz metre sentetik kum pistte birincilik mücadelesini izleyeceğiz. Bu yarışta ilk şansı Mehmet Salih Çelik'le piste çıkacak olan dört numaralı Glow Money isimli safkan'a vereceğim. Rakibhanesinde ise öncelikli safkanım Onur Öztürk'le piste çıkacak olan iki numaralı Romantik Balıt isimli safkan olacak. Bu yarışın sürprizini ise Vedat Abiş'le piste çıkacak olan üç numaralı Sivadil Fari isimli safkan gerçekleştirebilir. Günün yedinci koşusu altılı ganyanın beşinci ayağına geldiğimizde ise şartlı üçte dört yaşlı safkan Arapların bin dört yüz metre kum pistte birincilik mücadelesini izleyeceğiz. Bu yarışta ilk şansı Vedat Abiş'le piste çıkacak olan dört numaralı Canko isimli safkanı vereceğim. Bu yarışta bu safkana tek rakip olaraksa Mehmet Salih Çelik'le piste çıkacak olan on bir numaralı Tuğçem isimli safkan vereceğim arkadaşlar. Günün sekizinci koşusu ve altılı ganyanın son ayağına geldiğimizde ise handikap on beşte dört ve yukarı Arapların bin beş yüz metre sentetik kum pistte birincilik mücadelesini izleyeceğiz. Bu yarışta ilk şansı Mehmet Salih Çelik'le piste çıkacak olan on iki numaralı Fezacan isimli safkana vereceğim. Rakibhanesinde ise öncelikli safkanım Mehmet Salih Çelik'le piste çıkacak olan on iki numaralı Fezacan isimli safkan olacak. Bu yarışın sürprizini ise bugün etkili koşmasını beklediğim ve Eren Dursun Ökten'le piste çıkacak olan on altı numaralı Serboran ve Gökhan Yıldız'la piste çıkacak olan altı numaralı Yiğiter isimli safkanlar gerçekleştirebilir. Benim Antalya yarış tahminlerim bu şekilde arkadaşlar. Videonun sonunda beğeni atmayı ve kanala destek için abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Şans hep sizinle olsun. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.